Alarko grubu şikayet etti, iş adamı Doğan Kasadolu gözaltına alındı. İş adamı Doğan Kasadolu Ankara'daki bir duruşmasına katılmak üzere öğle saatlerinde hava yoluyla İstanbul'dan Ankara'ya indi. Doğan Kasadolu polisler tarafından Esenboğa Havalimanı'nda gözaltına alınıp Çubuk Adliyesi'ne götürüldü. Kasadolu'nun Alarko grubuna karşı kendini savunmak için verdiği bir dilekçeden sonra hakkındaki hakaret şikayetiyle gözaltına alındığı anlaşıldı. Doğan Kasadolu kastının hakaret olmadığını, karşı tarafın dilekçeyi cımbızlayarak ifadelerinin çarpıtıldığını vurguladı. Çarşamba günü yazılı savunma vereceğini söyleyen Kasadolu daha sonra serbest bırakıldı. Kasadolu kendisi hakkında çıkarılan yakalama kararının kanunsuz olduğunu savundu. Doğan Kasadolu uzun yıllardır Alarko grubu ve İzzet Garih ile hukuki problemler yaşıyor. Öte yandan Türkiye Cumhuriyeti Musevi vatandaşı Doğan Kasadolu daha çok İsrail karşıtlığıyla biliniyor. Yakın tarihteki birçok önemli olaya müdahil olan Kasadolu, Filistinli bazı mazlum çocuklara da burs veriyor.